Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Roger oynayacağım. Son gelen güncellemede birazcık güçlendirmişlerdi. Eskiden çok fazla oynuyorduk. Tank metası ve gelen ufak bir nerf'ten sonra Roger düşmüştü metadan. Şimdi tekrardan biraz güçlenmiş. Ne kadar oynanıyor şu an metanın neresinde tam bir fikrim yok ama işte denemek için geldim. Ya oynasan zaten her türlü yine oynanırdı ama oynamıyorduk. Bir bakalım şimdi. Barat falan var. Çok güçlüler. Çok güçlüler. Ne yapacağız, neler yapacağız bilmiyorum. Bu arada orayı istemiyorum diyecekken gitme. Bu arada o da mı istememiş sanki? Harbiden istememiş. Kankam ben de istememiştim ya. Saldır saldır. Ona yetişemem ben daha. Nereden bileyim onu istemeyeceğini yav. Takasa gir şununla. Takasa Apex mi oynuyor onu? Aynen. Takasa gir, geleyim keseyim. Güzel. Infoyu alan adamı seviyorum abi. İşte buradayım yani, gir. Takasa gir, gelelim keselim. Şunu yapmıyorlar ADC'ler. Çıldırıyorum ya. Adamın 3-5K ADC maçı var. Şu infodan anlamıyor. Arkadaşlar takasa girin. Ormancı buraya geldiyse adam gelsin hasarı tamamlasın. Bu arada ben orada fight çıkacağını tahmin etmedim. Yukarıya kaplumbağaya gidiyordum hazır onlar buradayken. Oğlum vallaha mı? Yemin et. Ben öldüm mü şu an burada? Ben... Of. Şaka mı ya? Ya ben gidip kaplumbağa alacaktım. Ben öldüm mü cidden oraya girip? <laughs> Ağlayacağım ya. Bak bugün yine bu kaçıncı denemem bu. Artık Roger oynayacağım deyip buff geldi demekten sıkıldım ya, yemin ediyorum ya. Girin şuna. Nerede Barat? Oynuyoruz mu? Vay koçum dodge'luyor da. Burada orman yok.
Kıstırmıyor muyuz bunu? Güzel. Ultisini aldık, tamam. Çık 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 çık. Zor olacak bu oyun ya. Şurada ölmemeliydim yani. Orada ölmemeliydim. Hiçbir şekilde ölmemeliydim. Ben Barats'ı aşağıda gördüm. Ulan bu turşu burada 2 saat oyalanır. Ben de gideyim kaplumbağa alayım dedim. Başımıza gelene bak ya. Saldır. Girseydin ya oraya. Gelip oyunumun içine etti, tipe bak demiş. Kafasına göre swap atıyor. Niye attı ki? Koridoru kaybetti diye attı. Anladım. Anladım abi. Anladım abi. Şimdi ne yapalım item arkadaşlar? Bilmiyorum. Şunu büyü direnci yapalım. Ya da bunu fiziksel mi yapsaydık? Apex, Apex. Tank oynamıyorum Apex. Sarısı var mı acaba? Güzel. Tamam, burayı kazanmam çok iyi oldu bu arada. Aşırı iyi oldu. Çok da iyi, güzel, iyi oldu, tamam mı? Saçmalıyorum ya. O nasıl ölür bilmiyorum. Bu arada ikinci balta yapmayacağım. Umutsuzluk yapmayı düşünüyorum. Aslında var ya. Evet umutsuzluk yapacağım. Fredrin orada. Bruno tam turşu gibi ha. Leomord haklıymış. Bodoslama yürüyor. Öyle bir yürüyüş yok bu arada. Fiske atıyor. Kaplumbağa yok. Kaplumbağa kardeş. Redim var. Hemen Redim'e gitmem lazım. Aslında karşında Red'i var ama pençe yok. Ve Barat abi ya. Ben dün bir Barat videosu atmıştım. Kasıyor. Mobil veri mi açık değil. O zaman kasamazsın, kusura bakma. Düzel hemen. Güzel. Bak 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 bak.
Oğlum direkt atlasana adamın üzerine ya. Direkt atla gireyim oraya. Yukarıdaki minyonu gördüm arkadaşlar. Gözden kaçmaz. Hop hop hop, kaplumbağa almamız lazım. Ben niye sürekli bir yerlere gidince fight çıkıyor ya? Ben bu kadar sizin arkanızda kuyruk gibi gezmem abi. No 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 no. Güzel, neyse, iyi bir şeyin başlangıcını yaptık ama. O da öldü, o da öldü. Üzerine bir de kaplumbağa, o da öldü. Bitti. Neyse güzel. Keyifli geçecek maçı anlaşıldı. Dikkatli oynayalım. Şimdi kaplumbağam gitti. Öndeyim. Ya şurada bak. Yine aklıma geldi ya. Benim mavimi almıyor. Almıyorsa o zaman ilk başta neyi alalım? Yine mavi alalım biz. Vazgeçtim. Full saldırı itemi kasacağım gibi duruyor bakalım. <clears throat> İyi de hasarları var ama zaten yakalandı mı çok sağlam keseceğim çarlar var. O yüzden saldırı kasacağım. Full. Full artı full. Leomord'u tek başına yiyemem. Base atıyor zaten. Minyonları öldüğünü düşünüyor. Kuleyi keseceğini düşünüyor sanırım. Ama kesmiyor. Çıkabilir miyim? Bir daha mı ulti lan? Ani zaman gelmiş. Oğlum o adama kim hasar vuracak? Sen ölmeseydin keşke Apex ya. Kanka girmeyin kurban olduklarım ya. Niye teker teker ölüyoruz? Sen de öldün. Salar mı onlar seni? Gel gel. Gel bir şey diyeceğim sana. Az yanaş. Ayaz'a dönmüş. Abi bu Roger'ın kaderi yani. Bak kazanamıyoruz. Bu sefer yattın oğlum.
Güzel. Bu sefer kaçmayı bile denemedi yani. O da tilt olmuş belli çocuğa. Gir abi. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Güzel. Bunu da kes şimdi bir kere. Oğlum adam ölmüyor ya. Bence Lord'u bekleyek. Ya da beklemeyek. Yapma yapma. O değil o değil o değil o değil o değil. Dur. Lunox'a atlarım diye düşünmüştüm. Atlayamadım. Tamam, Lord sadece şu an birazcık oyunu uzattı. Başka bir işe yaramaz. Hem de yavaş yavaş gitsin ki ne kadar çok. Bir tur daha mesela minyon çıkar mı? Çıkmaz. Kuleye girecek çünkü ya. Mümkün değil çıkmaz. Barat keser onu şimdi. ADC ADC. Onu turşuya çevirir. Bitmeyen savaştan şimdi zırh delme ve canavar avcısı yapacağım. Evet. <laughs> Sonra bam bam bam. İşte o zaman Barat eriyecek. İşte o zaman eriyecek. O zaman da erime de göreyim seni. Hadi. Hadi erime. Bu arada bunu yapacağım ilk. Bakayım. Sen bunu al, vazgeçtim. Barat yük kasamazsın. Ama orman alsın. Oo. Fazla vurdu. Ha. Tamam. Anlaşıldı. Pençesi aklıma geldi. Şimdi Leomord nerede? Burada değil. Şimdi Lordsuz bu oyun zaten bitmeyecek. Yani mümkün değil. Bir de Lord'a kadar da satmasak muhteşem olar. Aa, çok tehlikeli bu arada. Bak Leomord da hep terse gidiyor. Fight'tan ümidini kesti artık. Hop. Lord arkadaşlar, Lord. Lord, Lord. Eyvah. Eyvah. Bak Lord var. Tank.
Güzel. Pençe zaten gelir tekrardan. Kesemeyiz ya. Üzgünüm. Çık. Çık. Henüz item. Lan oğlum ben zırh delmeyi önermemiş miyim ya? İlk canavar avcısı bitiyor. Lord'a girmesinler. O onu keser bu arada. ADC ona vurdukça ölecek çünkü. Angela da burada. Aa! Uf. Uf. Arkadaşlar şöyle bir halt yedik. Pençe yok yalnız. De sıkıntı yok. Kimse buraya gelemez şu anda. Barat'ı da herhalde kış kış ederler yani. Güzel. Tamam, şimdi son fight olacağını hiç sanmıyorum ama. Öyle mi düşünelim? Tutarlar çünkü. Kufra'nın oyununa bakıyor oyun. Kufra'nın oyununa bakıyor. Aşağıya ittireceğim. Leomord acaba buraya gelir mi? Leomord'u keserim. Oyalanacak mı orada minyonlardan? Abi ne kadar çok şeyleri var ya. Ha, az önce zırh delme yokmuş. Şimdi bitti de benim bu canı buradan doldurmam lazım önce. Bruno'yu oynadılar. Oynayamamışlar. Eyvah, onu da aldı. Ama diğeri düştü. Bizden de ADC düştü. Devam edersek bitiririz gibi duruyor. Güzel. Ya tam fullendim. Keyfini çıkartacağım. Oyun bitti ya. Aha bitmedi. Ula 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 ula. Vallahi bitmedi. Ben nasıl gireyim oraya? Yok biter ya.
Güzel. Uf, canım çıktı. Gerçekten canım çıktı. Bruno'ları erken oyunu bu kadar kötü oynamasa yani kazanırlardı gibi duruyor. Gibi gibi gibi. Neyse geçelim. Bir el daha oynayacağız şimdi. Maviden başladılar. Sesi kastım videoya başlamadan önce. Hiç orayla uğraşmayacağım. Gel benimle. Kimdi ormancıları? Benedetta. Onlar da zaten büyük ihtimalle agresif oynayacaklar. Benim redime falan girecekler. Orada vakit kaybetmekten... Oo, buraya geldi lan. Vay arkadaş. Almamız lazım bunu dostlar. Güzel. Çıkarsanız iyi olur. Orayla uğraşmak birazcık sıkıntılı. Ama oynarız ha bu arada. Güzel. Çık şimdi. Çık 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 çık. Sağlam başlangıç oldu. Şimdi şunu almaya çalışacağız. Orayı zaten o almıştı. Şu ormana gitsene. Heh, oraya git. Oradadır o. Başka bir ihtimal yok arkadaşlar. Başka bir ihtimal yok. Hani nereden bilebilirsin orayı? Başka ihtimal yok. Adam ışınlanmayacağına göre yukarıya bir anda. Onu da keseriz. Çünkü fiskesi yok. Attı az önce. Bu kadar. Onu da keseriz. Bunu kesemeyiz işte. Gir şimdi Lord'a. Benedetta 3 level. Pençe farkımız da var. Rahat bir şekilde alalım bunu. Hadi bak şu öne geçirmişliğimizi satmayalım arkadaşlar. Yok kankam yok. Ben sana onu vermem de. Eğer base atmadan oyuna dönmek, oyunu dolaşmak, ormanı dolaşmak istiyorsam maviden başlamam lazım. Aksi takdirde yetmeyecek. Aynen. Şu an aldım bak maviyi. Ulti hazır. Peki. Acaba ultisini attı mı şey Benedetta ormana? Erken seviyelerde çok uzun ultisi. Ama mavi buff falan derken dönüyor zaten, geliyor tekrardan. Karşıyı mı istiyoruz? Şuna başladık, şunu keselim ya. Aşağıdan Gus gelecek ona göre. Franco faktörünü de es geçmemek lazım.
Öldü mü? Ölmez. Oraya gidene kadar zaten canı dolmuş olacak çocuğun. Nasıl gördüm lan ben o adamı? Yoksa Paranoid Map mi? Az sonra. Gerçekler. Oy. Buraya gelir mi? Üst tarafa niye gelsin? Üst tarafta hiçbir şey yok. Saldır. Aşağı geçtiler. Başka bir ihtimal yok. Yine şurada bir yerdeler. Saldır. Güzel. Benedetta nerede? Burada değil. Yine benim mavimi alıyor olmasın ya. Kesin mavimdedir. Tamam, daha gitmeyek oraya. Kaplumbağa. Şimdi bana bir fiske atarsa sıkıntı o zaman başlar işte. Güzel. Hiçbir şey yok. Öldük ya. Yapacak bir şey yok. Yukarıdaki de sola kill yedi. Franco'nun gelmesini beklemiyordum. Birazcık gereksiz zorladım. Çok hızlıydı. Niye o kadar hızlı? Buz pençesi var. Basmıştır. Benim mavi... Ya çocuk, senin benim mavimde olan sorunun ne ya? Sen neye göre kafana göre burayı rahat rahat girip alıp çıkıyorsun? Çıldırttı beni bak şimdi ha. Tam o on alırken ben de kaplumbağa da hızlıyorum bir yandan ama. Bırak lan benim kaplu şeyimi. ADC'ye hiç gitmedik bu arada değil mi? Aynen Osman. Gitme ADC'ye. Ama o da solo kill yiyor ya. Oyna. Ma. Clint şurada base attı büyük ihtimalle. Attı bile. Tut o minyonları orada. Siz şunu oynayın. Ben de gideyim ortaya açayım. Xavier de buraya geldi mi acaba? Gelmiş, güzel, aferin dur. Hep böyle oldu, tamam mı? Gusta gelmiş. Gusta kuleye satmış. Oo. Turşu buff'ı en sevdiğim.
Ultisi yok. Hadi be. Oğlum niye devam etmiyor bu? Güzel. Et devam ya. Gir orada. Gir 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 gir. Gir. Bu benim Roger'ımın laneti. Ben Roger aldım mı canım çıkacak illa yani. İlla o can çıkacak. Şimdi bir tur buff dönmem lazım. Vurma şuna. Zaten manam yok. Kes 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 kes. Mutsuzluk bitiyor. Çok az kaldı. Şu Gus'u değil de Clint'i yine bir tur daha düşürmemiz lazım bu arada. Yukarı kulenin açılması lazım. Gel benimle. Atlas. Go yukarıya. Bu burada değildir ya. Çocuk akıllı. Dikkat ediyor haritaya. Peçi vardır onun. Oraya girilmez. Devam. Güzel oynadı terse kaçarak. Şuradan şimdi birinin çıkması lazım. Vuruyorum da. Bu arada hiç güvende değilim ha. Sıfır. Güzel. Çık. Çıkmadı daha. Kes bunu. Buff'ları almam lazım. Oyun çok hızlı geçiyor ya. Umarım uzamaz. Umarım. Bu arada direkt Lord'a girebiliriz. Hiçbir sakıncası yok. Bence girin abi direkt Lord'a. Bak hiç görüş yok Franco'dan falan. Gel vur şuna. Vurma, durduğun yerde hasar vuracaksın zaten. Vur. Nox'a tararsa zaten.
Tamam. Sen ne yapıyorsun lan? Bu da girip taşlaştır atıp çıkıyor. Ha, Atlas'ı kestiler. Ne yaptığı belli oldu. Değmedi bu arada. Cidden değmedi. Neyse Atlas yetişir buraya. İtme sakın koridoru. İtme sakın. Bak geri çekilden anla kurban olduğum. İtme. İtme. Tamam yanında durabilirsin. Ama itme. Bir tur daha minyon çıkartır mı acaba saniye 40'a kadar? Ama orada onu karşılarlar ya. Ama gerçi korkudan karşılayamamış olabilirler. Bir kişi gelmiş sadece. Değil, o Lord değil ki. O Lord adam değil ki. 10 saniye daha dayanamaz. Atlas'ta fiske var mı? Hadi oğlum oyna. Keşke yeteneğim olsa. Dikkat. Yat aşağı. Vur buraya. Vur çıkma. Güzel. Kulelere dön. Uf. Güzel tahmindi. Ama yeterli değil. Go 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 go. Fiske atabilir bu arada ya. Arkadaşlar Lord'a kadar çıkar mısınız? Hah, biri çekildi. Okey. Lord'a kadar bekleyeceğiz. Bekle Lord'a kadar. Ver yine şu itemi bana. Aslında yok yok bunu ver ver. Benim hasarım olsun abi. O Atlas tuttu mu milleti? Ben oraya girdim mi yamultayım orayı yani. Az önce yeteneğim yoktu. Çok geç kaldım. Çocuğa saldırı attım. Infoyu aldı girdi de. Yok. O şeyin Lord'a kalacak tamam mı? Lord'a gireceğiz. Lord'dan sonraki fight'ta oyunun bitmesi lazım. O yüzden onu orada atman lazım. Pozisyon almamız gerekiyor bu arada.
Lord. Bence korkmayalım. Önümüzde adam da var. Ben burayı arkadan sıkıştırırım bu arada. Bakayım. Tam dön orada. Dön orada da Benedetta nerede şimdi? Hı? Gir. Tara. Güzel. Çık geriye. Fiskesi duruyor mu? Duruyor. Süper. Ölme. Ölme. Sakın ölme. Sakın ölme. Herkes oradan giderse oyun bitecek şimdi. İtemi bitirmeye çalışıyorum da. Nasıl bitireceğim? Koçun burunu hak ettiği gibi redini alıyor. Koç koç. Keser mi lan onu? İtem bitsin artık lütfen. Hadi fiske. Sen de öyle oğlum. Ya bana niye atıyorsun? Bırak da seni keseyim de. Üf, çok güzel. Evet. Hasara hemen bakıyoruz ve sonra gidiyoruz arkadaşlar. Temiz maçtı. Hakkını verdik. Go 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 go. Geç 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 geç. %30 hasarım vardır rahat bir şekilde. %38 hasar vurmuşum ve tablo da bu şekilde. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.